Günümüz koşullarını ele alırsak tabii ki herkes diyor ki hemen bir iş alayım elime, kendimi geçindirebileyim, aileme yük olmayayım, hani bir geleceğim olsun diye herkes çabalıyor. Gençler bunu düşünüyor. Yani hemen 2 yıllık da olsa gidip okuyayım da bölümüm elime gelsin diyor. Ama tabii bu öğrenciden öğrenciye değişir. Ama koşullar da bazen tabii kişileri hedeflerinden saptırabiliyor. Hele yaşamış olduğumuz bu dönem, bu sıkıntılar içerisinde tabii ki öğrenciler de bazen hedeflerini düşürebiliyor veya tam aksine hırslanıp yükseltebiliyor.
Öğrencilerin belli bir kısmı bir an önce üniversiteye gidip hayallerin peşine giden bir kesim var. Başka bir kesim de şu mantıkta var. Direkt atanma şeyin derdindeler. Bu da günümüz şartlarından kaynaklanıyor. Ekonomik olur. Yani bu şartlar da bunu gerektiriyor. Haksız da değiller çünkü şu an baktığımızda mesela ben kendim eczacılık istiyorum ama mesela kotaya takılabilirim. O sorun var. Onun için en kısa yöntemden memurluk gelirse gitmeyi düşünüyorum daha doğrusu.
Ya bence şu an günümüz gençleri ekonomik sebeplerden dolayı başlıca sebeplerinden bir tanesi bu. Hedefledikleri bölümlerin dışında ekonomik nedenlerden dolayı başta da dediğim gibi zorunda kaldıkları meslekleri yapıyorlar. İşte bir an önce paramı elime alayım da hani bir özerkliğim olsun aile babında. Çünkü hani bir aile belli bir yere kadar çocuğuna destek çıkabiliyor. Ekonomik sıkıntılar devreye giriyor ya da aile baskısı devreye giriyor. Bu gibi sebeplerden dolayı hani öğrenciler genel olarak hedeflediklerinin dışında zorunda kaldıkları meslekleri yapıyorlar.
Durum belli, ekonomi belli. Yani yapay zekayla falan uğraşamıyorlar. Keşke o mesleklere yönelseler ama tabii ekonomik kriz mevcut ülkemizde. O yüzden daha çabuk atanma, böyle parası bol meslekleri seçiyorlar. Ya diş hekimi benim hedefim. Çünkü hem parası bol hem klinik açarsın kendine. Yani rahat. Yani her açıdan iyi bir meslek.
Yani aslında artık devir öyle bir devir oldu ki hani herkes ben artık gideyim, ben artık kendi işimi elime alayım veya ben kendi işimin patronu olayım diyorlar. Hani kimseye de muhtaç kalınmak istemiyor ki çoğu da artık Türkiye koşullarında yurt dışına kaçmayı düşünüyor. Herkes yurt dışında okumak istiyor. Mesela ben Ege Üniversitesi Eczacılık bölümünü düşünüyorum. Eczacılık kotasına takılabilirim veya eczacılık bölümü beklentilerimin altında olabilir. Ben başka bir bölüme de geçebilirim veya yurt dışında herhangi bir iş de yapabilirim. Hani bu aslında çoğu kişinin isteğine ve bulundukları koşula bağlı oluyor.